O detayı da paylaşalım, söyleyelim. Ama burada çok ilginç bir konu var. Teknikte bir mesele. En düşük emekli maaşı konusundan rahatsızlık olduğunu hissettim bu haberdeki detaylara göre. E, prime göre bir maaş sistemi çalışmasına gireceklerini, en düşük emekli maaşı meselesini kaldıracaklarını, bunun yerine en düşük emekli maaşı alanlara sosyal destekler sağlanacağını, yani hep konuşuyoruz ya işte biz hazineden şu kadarını karşılıyoruz meselesini söylüyorlar ya, o hazine desteğini çekeceklerini iktidarın. E, tabii bunu herkes şöyle düşünüyor olabilir. İşte ben e, kök maaşım yedi bin lira, hazine desteğini çekince yedi bin lira mı alacağım gibi düşünüyor olabilir. Muhtemelen böyle yapmayacaklar. Orada hani bir kök maaşa da bir artış yaparak, bir eşitleme yaparak bu en düşük emekli maaşı konusunu kaldırmaya çalışıp e, sosyal yardım meselesini devreye sokacaklarmış bu haberdeki detaya göre. İşte Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı vesaire gibi e, meseleler var. E, bu prim meselesinde de düzenlemeye gidecekleri haberin detayında yer alıyor. Sizin yorumunuzu merak et, ediyorum ve hani burada benim de eksik anlattığım şeyler vardı. Siz de paylaşırsanız sevinirim.
Ha, şu an işte Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi dört yılının emekli yılı olacağıyla ilgili, e, bir ipucu, bir söylemde bulunmuştu. E, devamında da işte birçok bakanlıklarda indirimler söz konusu oldu. İşte kira yardımları verileceği söylendi. Keza işte, e, gıda yardımları, indirim çekleri, e, işte tatil, K Y K yurtlarında ücretsiz. Ha, bu, bu otuz bir on iki iki bin yirmi dörde kadar bu, e, kıstasla geçerli. Aa, şeyle sisteme bakıldığı zaman bizim üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma Dayanışma, e, kanunumuz var. Burada kanunun ben şeye, sisteme yayına girmeden önce tekrar baktım. Madde ikide diyor ki siz emekli olsanız bile hane içerisine giren gelir kişi başına düşen asgari ücretin bir bölü üçünden daha düşük ise sizin sosyal yardım alma hakkına sahipsiniz. Yani şu anda da zaten o var. Var yani siz emekliyseniz, geçinemiyorsanız, e, gelir de başka yoksa yürürlükte olan bir kanunumuz var bizim.
Zaten yürürlükte yani bu.
Ha bunun
Ama buradaki, bakın burada şu deniliyor, bu çok garip. Hazine desteğini çekecek. Bu çok tartışılır yani. Hazine desteğini çekecek. Bu destek yerine o en düşük emekli maaşı alanların arasında hani kök aylıkları farklı farklı olan vatandaşlar var ya, onların arasında hepsine tek bir maaş vermek yerine e, onların arasında durumu kötü olanlara destek verilecekmiş. Yani meselenin özü şu: e, en düşük emekli maaşındaki en düşük emekli maaşı kavramını kaldıracaklar. Herkes oradaki gelen kök maaşını alacak. Kök maaşı düşük olanlar sosyal yardım meselesinde başvuruda bulunacak. E, durumu kötüyse, işte malı mülkü bir şey yoksa onun üzerine yardım yapılacak. Varsa kök maaşını alacak. Ben haberdeki detayı ancak böyle anladım. Çünkü hazine desteğini çekecek diyor.
E, haberin detaylarında. Bu çok e, tartışılır. E, zaten birçok kişi beş bin, sizde de siz de paylaştınız benimle.
Bence
Çok düşük yani kök aylıklar zaten. Nasıl yapacaklar bunu?
Yani şimdi hazine e, emekliye destek veriyorsa bu sosyal devlet ilkesidir. Biz de so- anayasada sosyal devlet olduğumuzu söylüyorsak dolayısıyla hazine desteğinin göz önünde bulundurulmaması lazım. E, artı e, bununla ilgili sistemin e, bir sonraki aşamasında tamamlayıcı emeklilik sistemi de dahil edilecek buna. Yani özel emeklilik, bireysel emeklilik sistemi de çalışanlar için söylüyorum bunu, şu halen devam eden. Ee, oradan e, biraz daha buradaki emeklilikle ilgili işte bütçeye yükle, keza işte Sosyal Güvenlik e, Kurumu'nun sırtındaki yükle alakalı bu tarafa kaydıraraktan insanlar kendi emeklerinde kurgulanmasını e, isteniyor. Ha, bu uzun soluklu bir iş. Yani önümüzdeki beş sene, on sene, belki yirmi sene, çünkü e, zaten bireysel emeklilik sisteminde minimum sistemde işte on yıl on beş yıl kalacaksın, elli iki yaşa kadar duracaksın ve sistemde ufak ufak para yatıracaksın gibi, e, onun e, kurgusu ayrı tamamen. O farklı bir, bir konu. Ama e, emeklerimizin içerisinde işte sosyal destek denildiği zaman onlar huzursuz oluyorlar.
Zaten yapı.
Sadaka mı?
Çok bu bu çok tartışmalı bir mesele ya.
E, çok dillendiriliyor.
Bu, bu çok ya sanki gerçekleşmesi çok mümkün değil gibi.
O da bizim kültürümüzde biraz hassas bir konu yani işin açıkçası.
Bir de, bir de şöyle de demişler. Bunu ne zaman hayata geçireceğiz? iki bin yirmi beş bütçesi sonrasında ele alınması planlanıyormuş. Yani ele alacaklarmış bu konuyu. Ee, benim tahminim buradaki haberdeki detaylardan yola çıkarak nasıl yapacaklarını bilmiyorum. En düşük emekli maaşı kavramını kaldıracaklar. E, kök aylıklar orada ne olacak? Bir soru işareti. Onları arttıracaklar mı? Onlara bir seyyanen zam verecekler bilinmiyor. Ama orada artık en düşük emekli kar-, e, maaşı kavramı kalmayacak. Herkes kök maaşı neyse onu alacak. Orada kök maaşı alanlar da, e, durumu olmayanlar varsa onlara sosyal yardım verecek. Ama çok tehlikeli bir konu. Onu da söyleyeyim. E, zaten yeterince tartışılıyor, konuşuluyor.